Selamlar. Bugün İznik Gölü'ne geldik. Biliyorsunuz bu YouTube kanalında sizi daha önceden hiç gitmediğiniz yerlere götürüyorum. Bugün de İznik'teyiz. Birazdan İznik Kalesi'ne gideceğiz. Şimdi de gölün tadını çıkarıyoruz. Buraya hemen nasıl geldiğimizden bahsedelim. Biliyorsunuz artık Ankara-Bursa hızlı trenin açılması sayesinde buraya Ankara'dan 2 saat 45 dakikada gelebiliyorsunuz. Tren gerçekten çok güzel olmuş. Oldukça sessiz, çok hızlı. Emeği geçen herkese teşekkür edelim. Bakalım bugün bizi burada neler bekliyor. Göl etrafında yürüyüşümüzü tamamladık. Tabi Bursa'ya kış gelmiş. Üşüdük biz de haliyle, ocağın sonuna doğru ilerliyoruz. Zaman zaman yarım metrenin üzerinde kar birikintileri vardı. Şimdi kaleye doğru gidiyoruz. Bakalım orada ne var. Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. Geldik İznik Kalesi'ne. İznik Kalesi'nin tarihi M.Ö. 9000 yılına kadar uzanıyor. Biliyorsunuz Giza piramidinden bile daha eski Türkiye'deki ilk yerleşimin buralarda olduğu düşünülüyor. Eğer dikkatlice bakarsanız bu kaleye, Disney'deki şatonun tam olarak buradan esinlendiğini görebilirsiniz. Burada da tabii bir sürü vatandaş gelmiş. Burada fotoğraf çekiniyorlar. Arkadaki güzel manzaranın tadını çıkarıyorlar. Biz de meşhur İznik çikolatası yiyoruz. İznik Kalesi'nden sonra şimdi İznik şehir merkezine geldik. Hemen arkamda bir heykel görüyorsunuz. Bu heykel Osmanlı İmparatorluğu ile Doğu Roma arasında geçen Koyunhisar Savaşı'nı kazanmamızı simgeliyor. Görüyorsunuz. Bize de tabii ki bu heykelle gurur duymak düşüyor. Tabii İznik'e gelmişken de Çinlilere bakmadan geçmek olmaz. Arkamda çeşit çeşit Çiniler görüyorsunuz. Tabii Osmanlı İmparatorluğu döneminde Kütahya ile İznik arasında Çini sanatı had safhaya çıkmış durumda. Ve İznik de bu haliyle tabii Bursa'nın turistik yerlerinden biri oluyor.